Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video çekiyorum. Şurası kapalı açık şu an. Bugün yine gizli yerler şey yani arkadaşlar. Yeni bir güncelleme geldi görüyorsunuz. Onlar da şeyler araştıracağız. Bir sürü şey araştıracağız. İnşallah video uzun olmaz. Elinizin takıldığı yeri buldum arkadaşlar. Böyle ilk önce videomuza başlamak için like atmayı unutmayın. Ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki böyle şeyler geldi arkadaşlar. Şapkalarda bir şeyler geldi mi bilmiyorum ama siz bakarsınız, ben şimdi gösteremeyeceğim. Şu saç kıyafetleri göstereyim. Şurada saçlarda falan bir şey. Balık sırtı saçı falan gelmiş arkadaşlar. Böyle gelmiş. Bu bebek şey, ben bebek şeyi bulmak için çok sıkıntı yaşıyordum arkadaşlar. Böyle oyunlarda falan. Bu bir mayo herhalde, mayo bu. Bu arkadaşlar annenin babaların dedelerin giydiği bir şey. Evet. Ben en çok bunu sevdim. Böyle bir tane böyle işte uyku şey var kadınların giydiği. Burada bir tane şort erkekler için sanırım mayo. Böyle işte gördüğünüz gibi şey. Bunlar zaten vardı. Bunları biliyorsunuzdur. Böyle işte kız okul şey geldi arkadaşlar. Ondan sonra böyle erkek şeylere geldi. Bunun üstünde gördüğünüz gibi bir şeyler yazıyor. Yine arkadaşlar sanırım şeyin bir tane bu güncellemeden önce bir tane güncelleme gelmişti ya. Hani bir tane ev gelmişti, kasası yok olan ev, sarı bir şey ev. İşte o bedava havuzlu olan ev de üstünde biliyorsun bir şey yazıyordu. O yazılara benziyor arkadaşlar. O yazılara benziyor. O yazılar bu fakir şey, bunu biliyorsunuzdur zaten. Bu arkası açmış. Bunun arkası açık. Yeni fark ettim. Bu da bir erkek öğrenci şeyi. Şey gelmiş arkadaşlar. Eskiden eski şey gitmiş arkadaşlar. Eski böyle temizlikçi şeyi. Yanına uzun kolu güzel bir şey gelmiş. Arkadaşlar damat elbisesi vardı ama neden gelin elbisesi yoktu? Gelin elbisesi gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra bu zaten vardı, bunu biliyorsunuz. Bu da erkek öğrenci şey herhalde. Bu da kuaför şey arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu da böyle yeni geldi. İşte şefler, kız şefler falan kullanıyor. Bu da yeni geldi. Böyle işte can kurtaran gibi bir şey. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Taksici <laughs> gibi bir şey var. B yazıyor burada. B yazıyor. Bilmiyorum. Yani bu da çöpçü rengi herhalde şey. Yani çöp alıyorlar. Bu da böyle işte tamirci üstü gibi bir şey. Bu da ne? Ha, garson arkadaşlar, garson. İşte garson işte.
Bu da işte kaptan. Kaptan mı? Pilot mu? Hangisi? Bu da doktor. Yani böyle işte ajans şey olabilir bu. En azından şey vardı aşkına ama gördüğünüz gibi şuradan da şurada bırakalım. Bırakalım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey gelmiş. Bir sürü şey gelmiş gördüğünüz gibi. Onları sıkı sıkı anlatacağım. Şu anda işte şu kalsın, ben şunu seviyorum. Evet böyle şey. İçinin takımları gördüğünüz gibi böyle var. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şunu göstereyim arkadaşlar size. Bakın burada bakın tam böyle işte onun doğduğu yerde biz işte böyle işte koyduğu yerde ona girdiğimiz tam yer böyle arkaya gidiyorsunuz, polis şeyinin böyle işte Brookhaven'ın üstü geliyor arkadaşlar. Üstü müdür nedir? Bunu ben araştıramadım arkadaşlar, bilmiyorum. Hmm. Lütfen bol bol yorumlar atarsanız arkadaşlar bununla ilgili. Bunun böyle işte hikayesini falan bulursanız arkadaşlar. Bunun hikayesini bulursanız arkadaşlar yorumlara yazın bunun hikayesine. Bunu arkadaşlar bunun hikayesini çözerseniz dediğim gibi Roblox arkadaşlar o ben buldum, ben buldum abla, ben buldum yazarsanız arkadaşlar onu Roblox profilimde arkadaşlar ekleyeceğim arkadaşlar. Roblox'a arkadaş ekleyeceğim. Böyle doldurduğum mücevherler var. İşte asıl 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 asıl. Arkadaşlar mikrofonu ayarlayacağım dedim arkadaşlar. Dediğim gibi bir önceki videoda, 2 gün önceki videoda, 3 gün önce mi bilmiyorum ama o videoda işte arkadaşlar dediğim gibi altlarda bir tane yorum gelmiş arkadaşlar. Burada kız geçti. E, her güncellemede gördüğünüz gibi şeyler değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazılar değişiyor. Bu da değişmiş sanırım. Az zıpladım. Birilerinin evlerini karıştıralım. <laughs> Şaka yaptım. Evet arkadaşlar dediğim gibi bir şey yazmış. Sesim çıkmıyor canım arkadaşlar. Canım demişler. Evet. Çıkmıyor canım demişler. Evi geldi burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar geri dönelim. Tamam. Geri dönelim. Tamam, geri dönelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey var. Asıl yeni yok arkadaşlar. Bu gerçekten yani sesin çıkmıyor canım falan demişler. Ondan demişler. Abla demişler. Çıkmıyor falan çıkmıyor. Bu arkadaşlar bir bildirim geldi. Şarjım 10 kalmış arkadaşlar. 10 kalmış ya. İnanmıyorum, şarjım 10 kalmış ama sıkıntı yok arkadaşlar. Benim şarjım çabuk bitiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey demişler arkadaşlar. Üf, çok uzun oldu video ya. 7 dakika oldu. 7 dakika oldu. Senin çünkü abla demişler. Sesi sonuna kadar açınca arkadaşlar şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu an oynayacağım. Daha sesli konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bağırmaya çalışacağım. Burada ben de böyle bir yer var ya. Böyle şurada bir yer. Böyle gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun arkadaşlar. Böyle şey var ya. Burada bir tane şey var. Böyle geliyorsunuz. Geldiğiniz anda şöyle bakalım, bakalım, bakalım. Bakın burada gelince bir yer açılıyor arkadaşlar. Bunu direkt bulurlar arkadaşlar. Direkt bulurlar. İçeride bir yer var arkadaşlar. Ben böyle şeylerle korkuyorum yani aslında. Aslında çok korkuyorum değil. Aa. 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 Dur bir dakika. Yeni bir gizem çözdüm. Videoda yeni bir gizem çözdüm. Ben videolarda izlediğimde böyle işte burası arkadaşlar, şu yeşil yanan var ya. Kırmızıydı o arkadaşlar. Aa. Burada bir yazı yazıyor arkadaşlar. 70 7 9 3 3 3 7 9 3 3. Burayı gösterip buraya abone olmayı yazabiliriz arkadaşlar. Abone ol. Evet, ama şimdi yani 7 9 3 3 3 7 9 3 3 3. Tamam. Bu da aklınıza tutun. 7 lan 7 9 3 3 3. Buraya da bir gelmiş arkadaşlar. Polis geldi. Gördüğünüz gibi. 7 9 3 3 3. Bunu aklınıza tutun arkadaşlar. Tam dur. Tam 7 9 3 3 3 değil mi? Ben bunu aklıma tuttum. Tamam. Tuttum aklımda.
Bak tam şu anı, bakın tam şu anı aklınızda tutun. 7 9 3 3 değil mi? Ben şey yapıyorum. Ama burada bir yer var. 7 3 3. Ama buraya bakın böyle. Tamam. Buraya bakın. 7 9 3 3'te şey aklıma tutmaya çalışıyorum bazen. Evet. Hadi bakalım. Burayı aklınıza tuttunuz mu arkadaşlar? 7 9 3 3'ü de unutmayın arkadaşlar. Evet, ben onu aklımda tutuyorum arkadaşlar. Siz o şeyi aklımda tutun yani. Göz geldiğimizde bir tane film var. 7 9 3 3 deme. Mısır dağılı madem. Ya çiklat varmış arkadaşlar. Çiklat. 7 9 3 3. İlk önce arkadaşlar şurada bir şifre var gördüğünüz gibi. Deneyelim. İşte bu biri yapmış. Şu anda biri yapmış arkadaşlar. Tuttuk ki adamımız var ya arkadaşlar. Burada bu Brookhaven'ın Frank dediğim gibi. Böyle arkadaşlar geliyor buraya. Ve işte bir yerleri kazmak istiyor. Ondan sonra bir yerleri kazdıktan sonra arkadaşlar bir şey buluyor. İçinden bir şey çıkıyor arkadaşlar. İçinden böyle ne bileyim garip bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ve o sayede arkadaşlar zengin oluyor. Böyle altın çıkıyor. Buraya gördüğünüz gibi bu böyle arkada gördüğünüz gibi bir tane kadın vardı. O da herhalde şey böyle işte ne bileyim. Arkadaşımla ne desem böyle işte o da fakir biri herhalde. Bu adam Brookhaven'ı kuruyor yani. Bu adam göstereyim bakın, bu adam Brookhaven'ı kuruyor. 7 9 3 3 3 7 9 3 3 3. Böyle bir şey var. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar da. Benim tenim neden pembe gözüküyor ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu adam burayı buluyor ve burada böyle kazıyor. Baştan baştan böyle bir yeri kazıyor, tamam mı? Böyle işte altınlar buluyor, şeyler buluyor. Altın şeyler buluyor. Ondan sonra içinden en derinini bulduğuna göre bir tane şey çıkıyor arkadaşlar. Bu da video çekiyor olabilir mi arkadaşlar benim yanımda? Ve içinden bir garip bir şey çıkıyor böyle işte ne bileyim. Sonra adam zengin olduğunda bu Brookhaven'ı kuruyor arkadaşlar. Bu şey yapıyor. Ancak Brookhaven'ı kuruyor. O böyle şeyler yeşil yeşil böyle yeşil yeşil demeyeyim de. Adam böyle sihirleniyor arkadaşlar. Adam böyle sihirleniyor. Bir şey bulduktan sonra sihirleniyor. Acaba biz de sihirleneceğiz mi? Şuraya bakalım.
Burada arkadaşlar bulursanız bu yeri de arkadaşlar araştıracağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, açacağım. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadardı videomuz. Videom bu kadar sana. Bir tane ev seçelim. İlk önce ev seçelim. Yum, yum, yum. Şöyle, bugün aburum. Son geldi mi? Şu üstte dedim ya arkadaşlar. Şu üst dedim ya. Bu iş evin işte şeyi herhalde bu. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Evet. Şimdi bir tane şey var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ev. Şey. Ha, şu ev. Şu ev, şu ev, şu ev, şu ev, şu ev. Tamam, şu ev. Anladım, şu ev. Şu ev, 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 şu ev. Şimdi ne kadar güzel olabilir değil mi? Evet arkadaşlar. Ben bir tane gizli var biliyorsunuz. Kapıyı kapattım burada. Aslında açık bırakıyoruz. Sonra kapatmayı düşünüyorum. Evet. Bakın. O simge aklında tuttunuz mu? Ama bir tane şey burada işte. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu herhalde o. Ve arkadaşlar bu bizi acaba küçülteceğiz. Şimdi küçülteceğiz, tamam mı? Küçülelim. Burayı 9 3 3'ü de unutun. Artık unutun. <laughs> Ne yapayım ben de. Değil mi? O şey yaptığında biraz sihirleniyormuş. Acaba nasıl? Tut. Arkadaşlar buranın şey bilmiyorsanız göstereyim. Bu şöminenin üstünde böyle bir yer var. Önceki videolarımı göstermiştim zaten belki. Göstermişimdir belki. Tam şu arkadaşlar, tam şu çatı katı oluyor. O gizli yer. O gizli yer küçük gitti. Arkadaşlar gördüm. Böyle ama burada gizli kasa yok arkadaşlar. Burada kasa yok. Gizli kasa demeyeyim de gizli kasa var. Bakın buraya giriyorsunuz ya. Buraya böyle girmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra böyle otlarda, pitlerde şeylere giriyorsunuz. Tuttuk tuttuk bir yerlere giriyorsunuz. Ondan sonra buraya geldiniz ya. Şöyle yürüyorsunuz.
O geldi. Gizli kasa yaptığınız arkadaşlar. Bakın gizli kasa. Şimdi patlatacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? İçinden ne çıkacak acaba? Evet arkadaşlar, sadece para çıkıyor. Bu kadar para çıkıyor. Evet arkadaşlar. Evin sahibi sanırım bu şeyi bilmiyor arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Ben burada kayboldum. Şimdi bak. Ev tamam. Evet, açacağız. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir çimenli bir alan arkadaşlar. Çimenli bir alan. Ha, bu da açılmıyor sanırım. Çünkü başkasının bu. Burada bir gizli yer yok görünüyor. Mutfak. Kaç kaç kaç. Üst kat gayet iyi. Yani çok seviyorum üst katı. Böyle üst kat böyle şey var. Ağaç gibi. Ne ağaç gibi çok güzel. Arkadaşlar Kulüp Roblox'ta oynamayı unutmayın. Kulüp Roblox'taki ağaç gelmişti arkadaşlar. Oradaki bir tane yatak vardı. Yeni gelen yatak. Dur bir dakika, bir eve geldi. Bir eve kaç kaç kaç, bir eve geldi, eve geldi, eve geldi. Gördüğünüz gibi bu şey arkadaşlar. Önü. Ve bir girer geldi. Gözüm buraya banyo. Şimdi anlatamayacağım. Saklan saklan. Burada arkadaşlar bu da bir gizli yer. Göstereyim size. Bu da bir gizli yer arkadaşlar. Buradan çıkamıyor sanırım. Buradan çıkamıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz ama böyle işte giremiyoruz. Yani burası oluyor yani. Tam otluk oluyor arkadaşlar. Burada bir gizli yer var. Ve burada sanki kamera gibi bir şey var arkadaşlar. Ne? Dur bir bakacağım. Burada bir şey var. Tıklıyorum ne oluyor? Tıklıyorum ne oluyor ben bilmiyorum. Bu kitaba dikkatli baktınız mı? Bu kitaba dikkatli bakın. Üstünde otlarla ilgili şeyler yazıyor arkadaşlar. Bunu dokunmayın. Bakın hiç anlatacağım kadar dokunmayın. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Tamam, böyle dokunmayın. Tamam mı? Arkadaşlar şu anda şarjım bitiyor. Yine şarja dolu oynayacağız biz de. Ama arkadaşlar kapatmam lazım. Çünkü şey olmuyor arkadaşlar. Hemen benim arkadaşlar 30 saniye içinde kapanıyor. Yani o yüzden biraz dikkat olmaya çalışıyorum. Bir var bir var çabuk zıpla da gidebilir gider.
Evet. Evet tamam. Tamam oldu. Tamam oldu. Ses çıkmış oldu arkadaşlar. O şimdi bu. Evet, başlayalım. Devam edelim daha doğrusu. Benim kaçında. Evet arkadaşlar. Hospital'a gidiyoruz. Hospital. Hospital arkadaşlar. Hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Hastane, hastane. Arkadaşlar buradan her bir şey yapmadı. Burada göstermek istedim. Falan filan. Daycare'ın yazısı değişti vardı arkadaşlar. Ben bu şey falan yazıların değişmesi bayağı iyi olmuş. Hadi hastaneye geldik. Acil yeni gidelim bari. Şu yer hala kapanmıyor. Nasıl kapanacak belli. Kaç yap ama bırakın. Bakın arkadaşlar çok iyi değil mi? Ben hani bir var çok iyi. Kesinlikle çok iyi yani. Ali. Lily. Lily. Baby. Bebek. Evet bebek. Bir ne? Ha, bir şey yazmışlar ama sansürlenmiş. Anladım. Sansürlenmiş bilmiyorum ama sansürlenmiş. Sansürlenmiş. Elimi satalım bu arada. Selleyelim sel sel. Arkadaşlar burada bir girmek istiyorsanız arkadaşlar rahatlatıcı bir şey oluyor. Burada arkadaşlar hiçbir şey yok, sorayım da. Böyle bir şey yok burada arkadaşlar, hiçbir şey burada. Gerçekten hiçbir şey yok arkadaşlar, hiçbir şey yok. Yani böyle bir yer. Buraya girdiğinizde arkadaşlar okey, almayın, almayın, tamam. Sakın almayın. Sakın ama sakın almayın. Sakın. Sakın ama sakın o kitabı almayın. Arkadaşlar Select the button of hill to find the dirt right on the fast field. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkada bir polisimiz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane tabutta adamımız var arkadaşlar. Adam var. Onun çocuğu var arkadaşlar. Çocuğu polis olmuş ve bu işte babasının şey olduğunu anlamış arkadaşlar. Babasının şey olduğunu, Lili olduğunu falan böyle araştırmaca FBI olduğunu araştırmış arkadaşlar, biliyor. Bilmiş o zaman da araştırmış araştırmış bulmuş tabii ki. Bu arada çok rüzgar var arkadaşlar. Sistem öyle. Bunu kadar çeviremeyeceğim. Sonra çevireyim. Bir tane bir şey arayın mı diyor arkadaşlar. Bir şey arayın burada arkadaşlar. Bir şey arayın diyor. Ben böyle işte görmüştüm. Bir şey böyle arayın. Onca de diyor. Önce sanki. Değil mi? İşte onca.
Sanki o önce gibi bir şey. <laughs> Onu takmayalım. Tamam. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, ay. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya bir şey bakın, burada bir şeyler falan alırım diyor. Gördüğünüz gibi tabii ki adamın böyle işte çocuğu yazmış sanırım buna. Çocuğu yazmış, evet. Turna. Çocuğu yazmış, evet. Neredeyim ben? Aa, şuradan. Arkadaşlar korkuyorsanız. Of, buraya gidilmiyor ya. Ben gitmek istiyorum. Işınlanmak istiyorum ben buraya. Işınlanmak istiyorum ben buraya. Korkuyorum hadi ya. Bakın buradan korkuyan var mı arkadaşlar? Ben korkuyorum. Ben çok korkuyorum. Korkuyorum. Burada agency'nin bir logosu var. Evet. Evet. Gidelim. Bir ses çıkıyorum arkadaşlar. Kaç kaç kaç, korktum korktum, kaç yok. Korkuyorum ben bir şey. Şimdi gidelim. Burada bir tane işte biri var. Varmış o herhalde. Evet arkadaşlar, 10 dakika geçmiş. <laughs> Tabii ki geçmiş. Gördüğünüz gibi böyle bir şey var. Böyle geldiğinizde bir şey aldığınızda arkadaşlar burada 25 dakikalık video arkadaşlar çok temiz zaman. Buraya aldığınızda arkadaşlar bu şeyi aldığınızda sanırım o şey az önceki şey vardı ya, o yazı gidiyor arkadaşlar. Bu kitabı elinize aldığınızda bu yazı gidiyor arkadaşlar. Bakalım mı? Arkadaşlar ben bakmayacağım çünkü çok yani üşeniyorum. Şimdi arkadaşlar ve zaten video bayağı çok oldu. O yüzden arkadaşlar şimdi bay bay. Durun. Biraz gücü.